Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere biraz fişek dolumları, biraz da fişeklerle ilgili yine bilgi paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır içerik üretmiyorduk. Av sezonunun yaklaşmasıyla birlikte üveyik avı için yumuşak ve soft patlayabilecek fişekler yapmayı planladım. Bunun için 24 gram 7-8 numara saçma ve 1.40 gram gibi D20 ya da 206 SV tarzı barutlar kullandım. Öncelikle kullanmış olduğum kırmızı kovanlar GFS markasının kovanları arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yıldız kapatmadan sonra bu şekildeler. Görüyorsunuz. Aslında kapatmaları falan son derece güzel. Ancak bu GFS kovanlarda şöyle bir şey var. Kovanlar o kadar çok sert ki bakın, bunlar kapatılmış kovanlar. Kovanlar dışa doğru atıyor arkadaşlar. Bakın. Sanki ara kesme yapılmış gibi kapatılan fişekler tekrar şişiyor ve açılıyor. Kovanlar çok sert. Çok sert olduğu için bu şekilde dışarı doğru atıyor. Bunlar da bakın Maxam firmasının kovanları. Bunlarda da aynı makineyle fişek doldurdum. Süper oldu arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, yani kovanlarda bile bir maalesef istikrarsızlık söz konusu. Ve genel manada birçok arkadaş da zaten trap fişeklerinden, Avrupa trap fişeklerinden çıkan boş kovanları topluyorlar. İşte Mirage Clever'ın kovanları güzel. Cheddar Mac 3'ler güzel. Red Shot'lar güzel. Yani Avrupa kovanlarının hepsi son derece güzel. Ama maalesef yerli kovanlar gördüğünüz gibi aslında makinemiz de iyi bir makine. Lilot makinemiz. İyi bir makine olmasına rağmen kapattığımız fişekler bu şekilde açılıyor. Neyse, onlara biz bir çözüm bulacağız. O çok sıkıntı değil ama yani şunu demek istiyorum. İşte hep Avrupa fişekleri anlatıyorsunuz işte ya da yerli fişekler de aynı işi yapıyor bilmem ne işte konuşuluyor. Arkadaşlar işte görüldüğü gibi aradaki kalite farkı bu. Yani yerli fişekler, yerli boş kovan üreticileri bile kendi aralarında istikrarsızlar. Dolayısıyla fişeklerdeki istikrarsızlığı fişek dolum malzemelerinde de net bir şekilde görebiliyoruz.
Şimdi öncelikle bu fişekte kullanmış olduğumuz barutumuz 1.40 gram, 1.40 gram D20 GFS kovan, 688 kapsülümüz var. İçerisinde kullanmış olduğumuz tapa trap fişeği tapası. Bu da 43 mm yine GFS tapa. 24 gram için dizayn edilmiş bir tapa. Saçmalara gelince de saçmalarımız da 24 gram 7 ve 8 numara karışık. Aslında ben böyle karışık saçma yapmam. Üveyik avı için 8 numara ve 28 gram çok ideal fişektir. Ama av bayisinden aldığımız zamanla belki de birbirine karışmış saçmaları ayıklayıp elemek de istemedim. Yani 7-8 numara düz ara karışık dedim olsun. Çünkü ben biraz gergin atıyorum. Özellikle 40-45 metreleri çok zorluyorum. 45 metrelere kadar çok net olarak söyleyeyim. Atıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla daha biraz yoğun grupman için trap fişeği tapası olan 43 mm tapa kullanıyorum. Bu tapaları geçen sene av sahasında denedim. Çok da randıman aldım. Çok da güzel mesafelerden avlar vurdum. Dolayısıyla 24 gram saçma için tercihim 43 mm tapa. 28 gramlar için de 41 mm GFS tapaları kullanıyorum. Tapalar son derece güzel. Tapalarla ilgili şikayet yok. Fakat işte gördüğünüz gibi boş kovanlarda maalesef sıkıntılar var arkadaşlar. Dolayısıyla mümkünatı varsa ben sıfır kovan kullanıyorum sürekli. Atılmış kovan kullanmadığım için mümkünatı varsa Cheddar ya da Nobel Spor'un boş kovanlarını denk getirebilirsem ya da Pellegri'nin alıyorum arkadaşlar. Bu konuyu da bu şekilde belirtelim. Şimdi bazı Facebook ve YouTube üzerinde yayın yapan arkadaşlar var. Onlar da meraklı, bazı şeyleri deniyorlar. Kendilerini bazı konularda ikaz edip eleştirdiğimiz zaman anlattıkları şeyin teknik bilgilerini biraz ortaya sürmeye başladığımız zaman bu arkadaşlar ne hikmetse çok rahatsız oluyorlar. Rahatsız oldukları için de işte böyle ukala ukala tavırlarla her şeyi sen biliyorsun, çok iyi biliyorsun, şöyleydi, böyleydi işte deyip konuyu böyle kestiriyorlar. Arkadaşlar bir içerik üretiyorsanız, bir yayın yapıyorsanız içerisini doldurabilecek bilgiler vermeniz gerekir. Konu hakkında bilginiz yoksa, birileri de size bununla ilgili bazı söylemler yapıyorsa bu eleştirileri olumlu olarak algılayıp Teşekkür edeceksiniz. Çünkü eleştirilmek utanılacak bir şey değil arkadaşlar. Eleştirilebilmek, bunu kabul edebilmek, yeni bilgilere, yeni ufuklara açılabilmek demek aynı zamanda. Dolayısıyla eleştirilmekten korkan bu arkadaşlarımız kendilerinden biraz daha fazla teknik bilgiye sahip birilerini karşısında görünce kin ve nefretle böyle bir saldırır vaziyette konuşmalara giriyorlar. Onun için bu tarz polemiklere fazla girmek istemiyorum. Sadece yorum yaptığımız kişinin ne kadar bilgisi var onu bir nebze görmek istiyorum. Bu sebepten dolayı da bu konulara yorum yapıyorum. Şimdi yine bu fenomen arkadaşlarımızdan bazıları, genelde bunlar her şeyi çok biliyorlar. Yani köpekten, tüfeğe, fişekten bilmem neye kadar her şeyi çok iyi biliyorlar. Bazı markaların marka yüzlerini yapıyorlar, marka yüzlüklerini yapıyorlar. Çaktırmadan silah markalarının reklamlarını yapıyorlar kendi videolarında vesaire vesaire. Bizim hiç videomuzun hiçbir tanesinde böyle bir menfaat içerikli bir reklam vesaire bir şey göremezsiniz. Hep çektiğimiz videolarda kendi yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz, kendi kullandığımız malzemeleri anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi son zamanlarda gördüğüm en büyük hatalardan bir tanesi de işte ben sürekli bütün avlara 24 gram 7,5 numara trap fişeği atıyorum gibi söylemler var. Tavşana, kekliğe, ördeğe vesaire, yani ne olursa 24 gram 7,5 numara fişek atmayı marifet sayıyor bu arkadaşlar. Arkadaşlar 24 gram 7,5 numara trap fişekleriyle av yapılır mı? Evet, yapılabilir. Ancak dünyada kabul görmüş av fişeği ağırlığı 1 oz, yani 28 küsür gramdır. Dolayısıyla birçok tüfek üreticisi 28 gramın altındaki fişeklerde istikrarlı çalışmayı garanti etmez. Yani az önce konunun başında da söylemiştim. Ben bu fişekleri 1.40 gram barutla yaptım. Aslında 1.35 gram çok fazlasıyla yeterli. Ancak yarı otomatik tüfekte kullanacağımız için tüfeği çalıştırmakta sıkıntı yaşarım düşüncesine ve riskine girmeden barutumuzu 1.40 gram gibi yapıp o şekilde ayarladık. Şimdi mühre avında 25-30 metrelere 7,5 numara 24 gram bir fişek yeterli olabilir. Bıldırcın avında yeterli olabilir. Sket fişekleri de aynı şekilde yeterli olabilir. Tavşan avında 25-30 metreye kadar sket fişekleri evet yeterli olabilir. Av vurulur mu? Vurulur. Orman içi tahtalı avlarında 25-30 metreye kadar 7,5 numarayla trap fişeğiyle tahtalı vurulur mu? Evet, hepsi vurulur. Yani diyeceksiniz ki o zaman yani neyi eleştiriyoruz? Arkadaşlar Formula 1 pistine biliyorsunuz yarış arabaları çıkıyor. Formula 1 pistinde yarışır deyip bir tane Şahin'i alıp o pistin içine sokmakla o araç Formula 1 aracı olmaz. Aynı işi yapar mı? Yapar. Aynı pisti döner, aynı pistin içerisinde hareket eder. Birisini 5 dakikada gitti mesafeyi öbürü 15 dakikada gider. Baktığınız zaman ikisi de aynı işi görüyormuş gibi gözükür. Ama bu hiçbir zaman bunun doğru bir seçenek, doğru bir alternatif olduğu anlamına gelmez. Benim 4 numara, 5 numara saçmayla 5-6 metrelerden domuz vuran arkadaşlarım da var. Şimdi diyebilir miyiz domuz avının fişeği 5 numara. Biz 5 numarayla atıyoruz, ölüyor gibi. Yani dolayısıyla bir şeylerden sonuç elde etmek, sonuç alıyorum diye, ben bunu kullanıyorum diye hepsine bunu düz ara atmak ya da bunu önermek doğru değil. 25-30 metreye kadar trap fişekleri son derece bütün avlarda kullanılabilecek av fişekleridir. Ancak 30-35 metre önünüzden fırlayan bir tavşana, tahtalıya ya da ördeğe 7,5 numara gibi bir saçmanın 40 metre bantlarında özellikle belki sakin, çok yumuşak, soft havalarda yeterli gelebilir ama özellikle hafif poyraz, sıcaklığın 0 derecenin üstüne düştüğü, 0 derecenin altına düştüğü soğuk havalarda ve nemli havalarda trap fişeklerinde de bir güç ve performans kaybı olması son derece doğaldır. Zaten bu fişekler sıcak iklimler, sıcak bölgelerde genelde müsabakalar yapıldığı için ona göre barutlar kullanılıyor. Yani bugün bir D20'yi ya da bir 206 SV'nin performansını bir S4, ya bir A0 ya da Tekna gibi barutlarda aynı kefeye koymak doğru olmaz. Dolayısıyla ava, avlanılacak meraya, avın atış mesafesine ve avın büyüklüğüne göre fişek tavsiyesi, fişek önermek gerekir. Dolayısıyla dediğim gibi bir koli trap fişeği alıp ördeğe, tavşana, tahtalıya bilmem nereye atan adam da 25 metre 30 metrenin üstüne atmıyordur. Çünkü biz ördek avcılığı yapıyoruz. Tahtalı avcılığı da yapıyoruz. Özellikle ördek bekleri yapıyoruz sabahları. Üveyik avları yapıyoruz. Üveyik avları genelde nispeten sıcak olduğu için 40 metreye 45 metreye kadar 7-8 numara saçma üveyi gibi küçük kuşları kesiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha büyük avlarda ve uzaklaşan mesafelerde iri saçmanın kırıcı gücünü kullanmak gerekir. Ancak dediğim gibi bu çok bilen arkadaşlar 3 ya da 4 şoku takıyorlar.
25-30 metre bantlarındaki her avı vurduklarını söyleyip bunu tavsiye ediyorlar. Evet, dediğim gibi vurulur. Tavsiye de edilir. Çünkü 7-8 numara gibi ya da 9 numara gibi saçmalar çok fazla tane içerdiği için 3 ya da 4 şokla dahi 30 metrelere kadar, 35 metrelere kadar çok grupmanını açmazlar. Bu da ince saçmanın tane sayısının çok olmasıyla hedefe ateşlendiğinde daha yoğun bir grupman oluşması sebebiyle böyle bir gerçek ortaya çıkar. Ancak siz 24 gram 5 numara bir fişek yapıp, örnek olarak söylüyorum, 35 metreye attığınızda 7 numarayla şöyle bir yan yana getirip kıyasladığınızda arada dağlar, taşlar, uçurumlar kadar fark olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla özellikle ince saçmalar 28 grama kadar, 24-28 gram ağırlığındaki ince saçmaların grupman deseni saçma adedi çok fazla olduğu için çok daha doyurucudur, daha dolgundur, süper grupman yapmış gibi gözükür. Aynı mesafeye daha iri saçma attığınız zaman saçmalar arasındaki boşluk giderek açılacağı için grupmanda genişlemeler söz konusu olacaktır. Dolayısıyla trap fişeği sonucunda bir müsabaka fişeğidir. Bununla av yapılabilir. Ancak bununla av yapılıyor diye her önüne gelen hayvana bunu atmak doğru değil. Eğer şayet öyle olmuş olsaydı dünyadaki birçok yivsiz fişek üreticisi tek tip bir fişek yapardı, koyardı 7 numara saçma, atın bunu 35-40 metreye kadar, başka numaraya da gerek yok derdi ve konuyu kapatırdı. Ancak onlar da biliyorlar ki atılacak mesafeye göre iyi şok, saçma numarası, etkili mesafesi ve hatta bütün av fişeği kutuların üzerinde hangi hayvana atılacağı gibi birçok bilgi içerir. Fişeğin basıncı içerir, kovan boyu, kartuş uzunluğu vesaire gibi teknik bilgiler yazılır. Dolayısıyla bu tek tip fişekle bütün avları yapmak yapılabilir ama doğru değildir. Ya bunu da böyle bir tavsiye niteliğinde söylemeyi ben marifet olarak görmüyorum. Bu konuyu da buradan kısaca belirtmiş olalım. Avın büyüklüğü, avın gücü, ava atılan mesafe, avın avlandığı mera, atmosfer basıncı, sıcaklık, rakım, nem, bunlar sonuca direkt etki eden sebepler olduğu için sert ve fırtınalı havalarda özellikle saçmanın atılan istikamete gitmesinin önleyici, saçmanın atılan istikamete daha doğru bir şekilde gitmesi için saçmayı irileştirip öz kütleyi arttırmak gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla tek tip bir fişekle size bütün avları yapmanızı asla önermiyorum.
25-30 metreye kadar daha uzak yerlere atmıyorum diyorsanız okey, bunu kabul edebilir olarak görüyorum. Ama 30 metrenin üstüne çıktığınızda artık trap fişeklerinin birçok av için yetersiz kalabileceğini unutmamanız gerektiğini belirterek videomuzu burada sonlandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.